Okulumuzun hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz.
Nilüfer Belediyesi öncülüğünde Hatay'ın Samandağ ilçesinde bir anaokulu hayata geçirildi. 4 derslikli anaokulu çocukların ve ailelerin hizmetine açıldı.
Barınma, hijyen, beslenme gibi çok temel ihtiyaçlarının çok hızlı bir şekilde karşılanması gerekiyordu. Burada öncelikle konteynerle ilgili, barınma ile ilgili olan ihtiyaçların giderilmesi konusunda yoğun bir çaba sarf ettik. Çocuklarımızın burada eğitim almasını sağlayacağımız önemli bir eğitim kurumunu bugün birlikte açıyoruz. Bursa Nilüfer'de sizlerle beraber kalpleri atıyor olacak.
Hatay Samandağ'da iki konteyner kent, aşevi ve kütüphane oluşturan Nilüfer Belediyesi, çocukların okul ihtiyacını gidermek için de yardım eli uzattı. Kurduğu konteyner kentte yaşayan çocukların eğitimi için Samandağ Kaymakamlığı'ndan yer tahsisi konusunda destek aldı, ardından harekete geçti. 2 ayda 400 metrekaresi kapalı alan olmak üzere toplam 2300 metrekarelik alana sahip Samandağ Belediyesi Nilüfer Atef Anaokulu düzenlenen törenle kapılarını açtı.
Okulumuzun hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz.
Bu yıkımın en büyük mağdurlarından biri de maalesef çocuklarımız oldu. Bu büyük travma karşısında şu anda en fazla desteğe ihtiyaç duyan, en fazla sahiplenmeye ihtiyaç duyan çocuklarımıza bu okulumuzun bir nebze de olsa merhem olacağına yürekten inanıyorum.